YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün ipek gibi kıvamıyla supangle yapıyorum. Eminim denedikten sonra favoriniz olacak çok güzel bir tarif. Kıvamı gördüğünüz gibi cam gibi parlıyor. Yapılışı da çok kolay. Hemen önce pişirme kısmını yapalım. 1 çay bardağı un, 1 yemek kaşığı mısır nişastası ekledim. Elinizde buğday varsa buğday nişastası da ekleyebilirsiniz. 1 çay bardağı toz şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 2 tane yumurta sarısı ekliyorum. Toplam 1 litre de süt ekleyelim. Denediğim en güzel supangle tarifi diyebilirim. Buzlu suyla yapılıyor veya buzla yapabiliyorsunuz. Pastanelerde ya da evde hazır paketlerde inanın hiç onlara benzemiyor. Hazırlara hiç benzemiyor. Tadı, kıvamı çok çok daha güzel. Sütü de ekledikten sonra ocakta fokurdayana kadar pişirelim. Ocağı kapattıktan sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Tarifte 80 gram çikolata var. Ben normalde hep bitter yapıyordum sadece. Bu sefer çoğunluk sütlü ekledim. Tamamını bitter yapabilirsiniz veya tamamını sütlü çikolatayla yapabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı dolusu da tereyağı ekleyelim. Çikolata ve tereyağı eriyene kadar telle karıştıralım ve soğumaya bırakalım. Tamamen soğuk olmasa da ılınmış olması yeterli. Ilınmış supanglenin üzerine bir su bardağı buz ekleyeceğim. Aslında normalde ben hep buzlu suyla, çok soğuk suyla yapıyordum ama buzlukta su kalmadığı için ben de buz ekledim. Her iki türlü de yapabilirsiniz. Çırparken sadece biraz sıkıntı olabiliyor. Sıçrama durumu var. Buz veya buzlu su, ikisi de olur. Bir su bardağı ölçümüz. Şimdi bunu mikserle en az 4-5 dakika çırpmamız gerekiyor ve daha sonra böyle muhteşem bir kıvama geliyor. Bal gibi sünen, böyle cam gibi parlayan bir kıvam. Ve dolaba koyduktan sonra da kesinlikle unlu bir muhallebi gibi kalıp kalıp olmuyor. Kıvamını koruyor. Yani şu anki kıvamına çok yakın bir kıvamda. Ben bir gece de dolapta beklettim. Ertesi gün videonun sonunu çektim. Yani 2-3 gün dolapta dursa bile kıvamından hiçbir şey kaybetmeyen çok güzel bir tatlı.
Bizim evde de çok sevilen tariflerden biri. Aynı gün tüketmek istiyorsanız en az 3-4 saat dolapta durması gerekiyor. Bir gün önceden de hazırlayabilirsiniz. Ertesi gün kıvamı bu şekilde. Bakın böyle salladığım zaman hareket etmiyor gibi ve üstüne çok hafif bir tabaka oluştu. Öyle kalın bir tabaka yok. Zaten en son kaşık aldığım zaman göreceksiniz. Kıvamı ne akıyor ne de kalıp gibi duruyor. Tam istediğimiz gibi bir kıvamda. Ben süslemeyi böyle yaptım. Kaselerin bir kısmına kakao serptim. Bu arada içine kek koyabilirsiniz, bisküvi koyabilirsiniz. Üzerine krem şanti sıkabilirsiniz. Ben sadece kakaoyla böyle güzel bir, kolay bir süsleme yaptım. Elimde renkli şekerlemeler vardı, kahverengi. Böyle farklı bir renk koymak istemedim. Yine benzer bir renkte bu şekerlemeleri de ekledim. Sunum halde bu şekilde oldu. Son kısımları sizler için detaylı videoya çektim. Sunum kısmını. Gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok kolay, oldukça da fazla çıkan bir tarif. Benim kuplarım tabii normal kaselerden biraz daha büyük. Yeteri kadar soğuduğunda, kıvamını aldığında gerçekten enfes bir tadı var. Yapanlardan mutlaka yorum bekliyorum ve videoları izledikten sonra da lütfen beğeni bırakmayı unutmayın. Kıvamına da bakalım. Gerçekten şahane bir kıvamı var. Tam olması gerektiği gibi. Çok yumuşak bir kıvamda ama asla da akmıyor. Dolapta bir gün durunca da kıvamı bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince detaylı anlatmaya çalıştım. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.